Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün inanamayacağınız ama gerçek olan bir hikayeyi anlatacağım. Tabii ki de Brookhaven'ı anlatmak için çok uygun buldum. Titanic oyununu yapacaktım, onu da anlatacaktım. Gemi batarken şey olacaktı. Britanic'te de öyle olacaktı. Video bozulacaktı. O yüzden bunu uygun buldum. İnsanlar kaç gemi kazasından kurtulur? Bir mi? İki mi? Hayır. Tabii ki de bir gemi kazası bilenler gemiden korkar. En fazla bir diyorsunuz. O zaman biz bunu 3'e çıkartalım. Ve bunu gerçekte hayal edin. Siz o üç gemidesiniz ve ilki bir gemiye çarpıyorsunuz. İkincisi bir buzdağına. -2 derecedeki suda. Ve üçüncüsü de torpido ya da bir deniz mayını yüzünden. Üçüncüsü neyle battı? 2021 yılında bile hala bilinmiyor. Birinci Dünya Savaşı'ydı yani. Nasıl bilebiliriz? Her neyse, her şeyi bir kenara atın. Bu üç gemi kazasından da sağ kurtulan biri var. Waylet Jessop. Bu kadın üç gemi kazasından da kurtulmuştu. RMS Olympic, RMS Titanic, HM8 Britannic. Bu gemileri bilenler vardır. Özellikle Titanic. 1517 kişinin ölmesine sebep olan şey Titanic. Bildiğin Titanic. Önce biz 1910'a saralım. Biraz arkaya. Waylet Jessop bir çocuktu. Ama tek kelimeyle kısa.
Annesi hastalandı ama önceden o da hastalanmıştı. Herkes onun öleceğini düşünürken olamayacak bir şey oldu. O hayatta kaldı. Hayatta kalınca da annesi birkaç yıl değil ya da ay sonra bilmiyorum ama o da hastalandı. Ve okulunu bırakıp gemilerle ilgili, gemilerle hani şu suda yüzüyor bildin. Hani şöyle siyah altları ya da beyaz öyle bir şey işte. Ama annesi hastalanınca okulu bıraktı ve iş aramaya başladı. Annesi gemilerde kamarot olarak çalıştığı için o da onun izinden gitmek istedi. 1910'da yine aynı yıl işe alındı. Ama genç olduğundan güzel göründüler. Ve onu işe almadılar. Sonradan o da her karışıklık görünsün diye makyajdan uzak durunca işe aldılar. 1911'de Olimpik gemisinde bir kaza oldu. Olimpik gemisi sakince, şunu bir olimpik gemisi olarak düşünün. Olimpik gemisi sakince gidiyordu. Deniz güzeldi ve iyiydi. Ama birkaç dakika sonrasına kadar Olimpik bir Britanya kruvazörüne çarptı. Bunu da HMS Hawke olarak düşünün. Ona çarptı. Bam! Ve gemi biraz hasar aldı ve yine de geri dönebildi. Kimsenin hayatına mal olmadı ve kimse de yaralanmadı. Bir yıl ileriye saralım. Batmaz denilen Titanic. Orada işe başladı. Eş dost baskısından. Ama kimsenin, yani birkaç kişi biliyor. Ama az kişinin bildiği bir şey yok. Gemi yapılırken bir yangın çıktı.
Yangın çıkınca da Titanic'in metali zayıfladı. Metal zayıflayınca da Titanic bir şey yapmadılar. Yola çıktı. Biraz üstünü örttüler. Yola çıkınca da buzdağı tam da bu bölgeye çarptı. Yandaydı. Yanda çıkmıştı yani. Ve Titanic hızlıca batmaya başladı. Waylet Jessop filikalar bindirmede duruyordu. Ve herkes sakindi. Joseph Bruce Ismay bile. Joseph Bruce Ismay Titanic'in sahibi ve White Star Line'ın sahibiydi. Herkes sakinken telaşlı olması gereken kişi kaptandı. Ama hayır. Kaptan Edward John Smith. Hayır, olmadı. Batmaz deniliyordu. 5 bölmeye su aldı ve Titanic batmaya başladı. İkiye ayrıldı. Bir parçası burada, bir parçası da buraya gitti. Buradaki parça oradaki insanların üstüne düştü. Buradaki parça ise hızlıca battı. Buradaki parça hemen dik oldu. Böyle dururken dik oldu. Dik olunca da hemen batmaya başladı. Ondan tam 4 saat sonra Karpatya gemisi yardımlarına koştu. Şimdi 1916'ya, Birinci Dünya Savaşı'nın olduğu dönemlere saralım, değil mi? Çünkü Britannic'te batıyor. Bu üç gemide White Star Line'ın Joseph Bruce Ismay'indi. Bu gerizekalı adam niye bu gemileri yapmışsa? Aklımda bu soru var.
O zamanlar bir gemi üretiliyordu. Yine White Star Line, yine White Star Line. Biraz gülün diye yapıyorum. Aa! Neyse. Konumuza geri dönelim. Gemi yola çıkıldığında yine Waylet Jessop, az kalsın ismini unutuyordum. Değişik bir ismi var. İşte Waylet Jessop orada işe girdi. Ve torpido mudur, deniz mayını mıdır, öyle bir şey çarptı işte. Sonra da gemi hızlıca batmaya başladı. Gemi 10 dakika içinde batacağı için Waylet bilmeden suya atladı. Ama bu Ege Denizi'ndeydi. Bir Atlantik'te değildi. Ve gemi batarken Waylet Jessop suya atladı. Ondan sonra da bir filika kapısı çarptı. Ondan da atladı. Çünkü sürükleniyordu filika pervaneye. Sonra da Waylet Jessop filikadan da atlayınca geminin omurgasına çekilip kafasını çarptı. Bir tane filikaya alındı. Önündeki birkaç yıl baş ağrısı çekti. Doktor inanılmaz şekilde şanslı olduğunu söyledi. Ondan sonra da lüks yolcu gemisi Beldeland'da, ismini söyleyemedim biraz, Beldeland'da işe girdi. Tam 40 yıl denizde çalıştı. Neredeyse 40 yıl. Ve 20 bir eve yerleşti. Emekliliğin ilk gününde bir telefon aldı emekliliğinin ilk gününde. Ve o telefonda da bir kadın sesi vardı. Dedi ki Titanic'te bir bebeği kurtarmıştı ama. Onu söylemeyi unuttum. Waylet Jessop bir bebeği kurtarmıştı. Ve o kadın dedi ki Titanic'te bir bebeği kurtaran siz misiniz? Evet dedi.
Kadın da dedi ki o bendim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda yine game'lerle ilgili video çekmemi istiyorsanız 3 like'ınızı alırım.